Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Doğada Hayatta Kalma serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz bugün. Şimdi arkadaşlar, zaten Doğada Hayatta Kalmaları çok izleneceğini düşünüyorum yani. İnşallah çok izlenir. Ve abone olup like atmayı lütfen unutmuyoruz. Ve videomuza başlayalım. Arkadaşlar biz bir fikir geldi aklımıza. Ali Kemal, sen anlatır mısın?
Tamam bak. Arkadaşlar biz bir tane kütük bulup ondan şey yapacaktık. Yemek eşyaları koymak için bir şey yapacağız. Ben o kütüğü buldum şurada arkadaşlar. Şimdi bu kütüğü alıyorum ben. Arkadaşlar kütüğü aldım, çıkardım. İçinde biraz karınca vardı, onları ayıkladık. <laughs> Şimdi arkadaşlar Maya tabii ki de gene alışık olduğu şeyi yapmış. Ağaca tırmanmış. Şimdi arkadaşlar reçine alacağız. Ondan önce buna hangi bitkileri koyacağımızı söyleyecek Maya. Maya insin bir saniye.
Arkadaşlar onun içine mor bitkilerden.
Ah.
Arkadaşlar şimdi bitki var. Şimdi size onun yanına gideceğim. O yeni bitkileri yeni
Şimdi oraya gidiyoruz. Tamam.
Arkadaşlar bitkilerimiz bunlar. Göster bakalım. Arkadaşlar bitkiler bak böyle aslında şöyle bakın. Şurası zor. Bu bitkiler süt adına. Şöyle bakın. Şu mor yerlerini görüyorsunuz. Şöyle alıyorsunuz.
Hı, Hı, ben hemen suyunu göstereyim. Bir tane alayım. Arkadaşlar bakın şöyle bir saniye netlesin kamera. Biraz zor netleyecek.
Kamera mı?
Evet kamera bak.
Tablet olmasın?
Evet tabii işte şöyle bu kısımlarının içinden su çıkıyor. Şu an bakın gördünüz. Gördüyseniz işte öyle oralarından su çıkıyor bir saniye. Kamera. <laughs> Tablet biraz kötü. Neyse biz şimdi şeyi yapımına devam edelim. Başlat. Arkadaşlar yerde şöyle bir şey bulduk. Bunu sepetimize ekleyebiliriz. Maya ile biz hemen reçine toplamaya devam ediyoruz. Burada çam ağaçları var. <clears throat> Arkadaşlar şöyle kütüğümüze yapmaya devam ediyoruz. Biz şimdi reçine toplayıp arkadaşlar böyle yapıştıracağız. Etrafını full bunlarla kaplayacağız. Kapladıktan sonra geliyoruz. Arkadaşlar bunlar yapışmıyor. O yüzden biz de sadece üstüne şunu takıp geçelim dedik. Şimdi bunu takmak için bir şeyler düşünüyoruz.
Arkadaşlar bu biz onu nasıl bulduğumuzu ben de bilmiyorum. Bir yerde buldum.
Yer şeyde bulduk. Bir tane kenarda bulduk. Bizim de.
Oturuyordu böyle, yardım istiyordu. Bir yardıma muhtacım diyordu.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz bunu da bir takıp geliyor. Bunu da takamazsak artık yani bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar buraya biz böyle astık ama <clears throat> buraya ev yaptığımızda işimize zorluk çıkarırsa Maya vurma düşecek şimdi. Farklı bir yere getirebiliriz. Şimdi bunun için çiçek toplayacağız. Hadi Maya gel, çiçek toplamaya gidelim. Arkadaşlar biz topladık geldik bakın. Çok toplayamadık çünkü arı vardı. Hem de zaten buraya sığmazdı. Maya da gene çıkmış buraya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da çok seviniriz. Yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Biz %100 her gün bakıyoruz zaten. Her zaman yanıtlarız. Hoşçakalın. Bay bay.